Göreceğiz. Fragmanı geçtik. Birinci bölümü de geçtik. İkinci bölüm geliyor. İkinci bölüm geliyor. Geliyor. Bu kadına o koca koca adamlar ne yaptıysa ortaya çıkacak. Sadece ilişki değil. Siz bu kadına bir sürü işler yaptırmışsınız. Ve şunu da söylüyorum, bana gerçekleri anlatan o güzel insanlar var ya. Yeriniz cennetlik olsun gerçekten. Gerçekten hayatım boyunca dua edeceğim size. O pısmış, oturmuş, korkmuş, koca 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 ünlüler var ya. Artık sizin de böyle karmik dediğimiz olayı yaşadığınız ana geldik. Ana geldik. Kolay mı ya öyle kadın karalamak? Hayatlarıyla oynanmak. Kaç tane çocuk mahvoldu? Sadece 4 mü sanıyorsunuz? Az kaldı, az, az kaldı.